Die Tätigkeit. Bu da çok orijinal bir kelime bakın. Çünkü çoğu zaman Arbeit işin yerine ya da Aufgabe görevin, Beschäftigung, Aktivität, Verantwortungsbereich, bakın bunların hepsi eş anlamlı. Bunların yerine çoğu zaman die Tätigkeit kullanılıyor. Ne demekmiş? Faaliyet, iş, görev, etkinlik demekmiş arkadaşlar. Peki metnimizde nasıl yer almıştı ona bakalım isterseniz. Ein besonderes Merkmal meiner Tätigkeit. Yani benim faaliyetlerimin, işimin en belirgin, en belirleyici özelliklerinden biri demiştik değil mi arkadaşlar? Şimdi cümlelerde bakalım. A bir A iki seviyesinde meine Tätigkeit im Haushalt ist Kochen. Haushalt ev işleri arkadaşlar. Ev işlerindeki görevim neymiş? Yemek pişirmek, kochen. Ya da die Tätigkeit im Garten, bahçedeki çalışma, iş, faaliyet neyse macht Spaß. Keyif veriyor, eğlence veriyor. B bir B iki seviyesinde peki nasıl yer alabilir? Bakın çok cümle yazmışım. Bunlar orijinal cümleler arkadaşlar gerçekten. Wir bieten Ihnen eine interessante, gut bezahlte Tätigkeit. Bakın. Interessante und gut bezahlte Tätigkeit, ilginç ve iyi ücretli bir iş. Buradaki Tätigkeit ne anlamında kullandık arkadaşlar? Bakın iş anlamında. Ya da er hält Lesen für eine langweilige Tätigkeit. Süper bir kalıp var arkadaşlar. Bakın burada yine halten für bir şey olarak düşünmek, bir şey olarak saymak, addetmek. Diyor ki o okumayı sıkıcı bir faaliyet olarak sayıyor. Sıkıcı bir faaliyet olarak düşünüyor. Halten für süper kalıp arkadaşlar. Langweilige Tätigkeit sıkıcı bir faaliyet. Meine Tätigkeit als Verkäufer, yani satış elemanı olarak benim vazifem, benim görevim war sehr abwechslungsreich. Bu da mükemmel bir B iki kalıbı arkadaşlar kelimesi. Abwechslungsreich çeşitli demek, süper bir kelime kullanırsanız. Satıcı olarak görevim çok çeşitlilik gösteriyordu bakın. Meine Tätigkeit, faaliyetlerim, işim, görevim. Ya da alt, alttaki cümleye bakalım isterseniz. Die Tätigkeiten im Büro. Bürodaki faaliyetler, bakın burada çoğul kullandık. Umfassen az önce öğrenmiştik. Kapsıyor, neyi kapsıyor? Telefonieren, telefon etmeyi, schreiben von E-Mails. E-maillerin yazılmasını kapsıyor. Alttaki cümlemize bakıyoruz arkadaşlar. Die Tätigkeit als Lehrkraft, yani öğretmen olarak görevim, vazifem erfordert nicht nur Fachwissen, sondern auch pädagogische Kompetenzen. Yani erfordert ne demekmiş arkadaşlar? Bakın gerektirmek. Yani öğretmenlik faaliyeti sadece uzmanlık bilgisi değil, aynı zamanda pedagojik yeterlilikler de gerektirir. Die Tätigkeit als Lehrkraft. Öğretmen olarak faaliyet arkadaşlar. Süper bir kalıptı.